Sayın Başkan, teşekkür ederim. Tabii karşımızda Ekonomi Bakanı var. Ekonomi Bakanı gelirle servet farkını gayet iyi bilmesi gereken biridir. Şimdi buradan çok net söylüyoruz. Sayın Bekaroğlu'nun verdiği rakamlar servettir. Baştan beri servet konuşuluyor. %1'lik durumla ilgili, yani en yoksul, en zengin %1'in servetinin toplam yüzde kaç olduğunu 2002-2016 karşılaştırmasını kendisinden bekleriz. CHP'nin bu rakamları son derece net ve kamunun rakamlarıdır. Sayın Bakan'ın içinde bulunduğu durum karşısında dikkatle kendisini dinleyeceğiz. Bu bir. İkincisi, 2002'deki ve 2016'daki milyarder sayılarını açıklasın. Bu iki. Üçüncüsünü söylüyorum. Diyor ki Salih Müslim, biz Sayın Bakan'a itibar edeceğiz. Salih Müslim diyor ki Süleyman Şah Türbesi'nin taşındığı gün gece İstanbul'daydım. Sinirlioğlu'yla ve ekibiyle telefon irtibatındaydım. O işi ben kolaylaştırdım diyor. Sayın Bakan, İstanbul'da mıydı değil miydi? Eğer İstanbul'da değilse, değil derseniz, olduğu ispatlandığında Sinirlioğlu'yla telefon görüşmesi yapmadı derseniz, yaptığı ispatlandığında istifa edecek misiniz? Çok net soruyorum.